Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda günlük topladığım puanlardan bahsetmek istiyorum. Puanlardan, yaptığım görevlerden bahsetmek istiyorum. Önceden bu videonun bir çeşidini çekmiştim. Yine bu gündem olduğu için, yani bu puanlar ileride değerli olabileceği için çekmek istiyorum. Bunlardan birincisi CoinMarketCap'te. Burada günlük giriş yaparak puan kazanabiliyoruz. Eğer mobil uygulama üzerinden giriş yaparsanız burada ek puanlar kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde coingecko üzerinden de buradan baktığımızda ödül kazanılabiliyor. Örneğin burada S I için Learn to Earn etkinliği vardı. Bu diğer e, projede kiloex, e, buradan airdrop sekmesine girip günlük giriş yapabilirsiniz. Ek olarak burada işlem açtığınızda da puan kazanabilirsiniz. Task on, buradan kampanyalar alanına geldiğinizde buradaki görevleri yaparak hem projeler için V L hem de token kazanabilirsiniz. Bu questn de aynı şekilde. Burada hem projeler için to projelerin tokenlarından hem de N F T kazanılabiliyor. Burada Layer üç üzerinden günlük e, giriş yapıp puan kazanılabiliyor. Ek olarak e, bu burada görevleri yaparak da e, puanlar kazanabiliyorsunuz. Puanlar sonucunda level atlıyorsunuz. E, burada da soquest içinde de görevler yapılabilir. Bu script üzerinden de puan toplanabiliyor. Hatta launch üzerinden işlemler yapılabilir. Bunun da buradaki puanlar da token'a dönüşebilir. Diğer bahsetmek istediğim rabbithole. Buradaki görevleri yaparak hem puan kazanıyorsunuz hem de ödül kazanabiliyorsunuz. Örnek olarak şu şuradan Polygon ağına geçelim. Çok sekme açtığım için mesela bu köprüyü kullandığınızda ödül olarak sıfır otuz beş O P kazanabilirsiniz. Bunu yaptığınızda sıfır üç O P kazanabilirsiniz. Etherscore. Burada da yapılan görevler sonucunda rozet kazanılıyor. Bu rozetler de oylamalarda kullanılabiliyorsunuz. Bunun bir N F T etkinliği var. Dilerseniz buna da katılabilirsiniz. Dilerseniz Bitcoin üzerinden de bağış yapılabilir. Trustco, burada da cüzdan güven, cüzdanla alakalı bilgiler görüyorsunuz. Buna göz atabilirsiniz. Şuraya geldiğimde Web üç Go, burada da aynı şekilde günlük giriş yapıp ek olarak projelerin görevleri tamamlanabiliyor. Son zamanlarda başlayan linea görevleri, burada linea görevlerini yapıp şuradan günlük testleri cevaplayarak da puan kazanılabiliyor. Son olarak burada bu Infro'nun faucet alanı var. Bu faucetlerden Sepolia ve Linea faucetlerinde günlük token talep edebilirsiniz. Günlük sıfır beş testnet E T alıyorsunuz. Bu ileride Goerli testnetini kapatıp direkt Sepolia testnetine geçecekler. İleride buradaki test tokenlar lazım olacaktır. Burada da Prime protokol üzerinden burada yatırdığınız ve borç aldığınız miktarlarda puan kazanıyorsunuz. Bu puanlar da ileride değerli olabilir. Bu videoda günlük yaptığım, kullandığım platformlardan bahsetmeye çalıştım. Bunlara ek olarak Favor üzerinden de günlük Post paylaşılabilir bu şekilde. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.